Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kalp krizi geçiren babası Rasim Öztekin'in yanından bir an olsun ayrılmayan Pelin Öztekin'in hastane önünde oturup çaresizce ağladığı anlar herkesi derinden etkiledi. Tiyatro ve sinemanın usta oyuncusu Rasim Öztekin dün öğle saatlerinde fenalaştı. Kalp krizi sonucu kalbi duran 62 yaşındaki sanatçı yapılan müdahale sonrasında hayata döndürüldü ve sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Sosyal medya hesabından babasının sağlık durumunun iyi olduğunu ve sevenlerinin duasına ihtiyacı olduğunu söyleyen Pelin Öztekin hastane önünde görüntülendi. Olayın şokunu üzerinden atamayan oyuncu yanına giden muhabirlere sohbet etmek istemedi. Çok morali bozuk olan oyuncunun hastane önünde oturarak duygusal anlar yaşadığı haller ise Uçan Kuş tarafından görüntülendi. Pelin Öztekin Instagram hesabından babasının sağlık durumu hakkında bilgi veren Pelin Öztekin şunları söylemişti. Çok seviliyorsun babiş başlığıyla paylaştığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. İlk aşkım, Rasoşum, babişim dün kalbiyle ciddi bir anlaşmazlık yaşadı. Anjiyo yapıldı. Tıkalı kalp damarına müdahale edilerek açıldı. Şimdi yoğun bakımda tedavi görüyor. Dünden beri arayıp soran, mesaj atan, geri döndüğüm, dönemediğim herkese, tüm sevenlerine kalpten teşekkür ederim. Türkiye'nin her yerinden kan vermek için arayan, bir şekilde yanımızda olmak isteyen herkese minnettarım. Kan ihtiyacımız çok şükür sayenizde kalmamıştır. Şimdi en çok duanıza ihtiyacımız var. Çok seviliyorsun babiş. Bir an önce iyileş. İyileş ki senin için her an hazırız diyen binlerce insanı gör. Daha yaşanacak çok an var dedi. Biz de geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.